Türkiye'deki bütün hastanelerde yatan çocuk hastaları düşmekten korumak için zorunlu bir araç kullanılıyor. HARİZMI Düşme Riski Ölçeği. Bu, kağıt üzerinde hayat kurtaran bir güvenlik önlemi. Peki ya bu standart aracın kendisi bilimsel olarak temelsizse? İşte bugün kanıta dayalı tıbbın en temel sorularından birine dalıyoruz. Kullandığımız sistemler gerçekten işe yarıyor mu?
Konunun ciddiyetini bir an için düşünelim. Zaten hasta olduğu için en savunmasız anını yaşayan bir çocuk düşünün. İyileşmek için geldiği bir yerde düşüyor ve durumu daha da kötüleşiyor. Bu basit bir kaza değil. Tedavi sürecini tamamen rayından çıkarabilecek, hatta kalıcı sonuçlar doğurabilecek bir felaket. İşte hasta güvenliği tam da bu yüzden her şeyin başlangıç noktası olmak zorunda.
Bu durum bizi en temel soruya getiriyor. En savunmasız hastalarımızı korumak için düşme riskini önceden ve en önemlisi isabetli bir şekilde nasıl tahmin edebiliriz? Burada ihtiyacımız olan şey sezgiler değil, bilimsel olarak kanıtlanmış, güvenilir bir yöntem.
Ve işte tam bu ihtiyaca cevap olarak Türkiye Sağlık Bakanlığı'nın zorunlu kıldığı resmi bir araç devreye giriyor. HARİZMI Düşme Riski Ölçeği. Bu ölçek, ülkedeki tüm hastanelerde çocuk hastalar için kullanılan standart bir uygulama. Yani bir tercih değil, bir zorunluluk. Ölçeğin en bilinen özelliklerinden biri de bu. Pediatrik hastalar için özel olarak tasarlanmış ve eğer bir çocuk yüksek riskli olarak tanımlanırsa, yatağının başına bu gördüğünüz dört yapraklı yonca sembolü asılıyor. Bu sembol tüm sağlık personeli için bir nevi dikkat işareti. Peki bu sistem pratikte nasıl işliyor? Şöyle, hemşireler hastayı dokuz farklı risk faktörüne göre değerlendiriyor. Bunlar arasında işte çocuğun nörolojik durumu, kullandığı ilaçlar veya hastaya bağlı ekipmanların sayısı gibi şeyler var. Her bir risk faktörünün varlığına göre ya beş ya da on beş puan veriliyor. Eğer toplam puan on beşe ulaşırsa veya geçerse o hasta artık yüksek riskli kabul ediliyor.
Tamam, yani kağıt üzerinde bir sistemimiz var, prosedürler belli. Ama en kritik soru hala cevapsız. Bu ölçek, düşme riski taşıyan çocukları gerçekten doğru bir şekilde tespit edebiliyor mu? Bilim bu konuda ne diyor?
Şimdi bu analizin kalbine iniyoruz, yani bilimsel kanıtlara. iki bin yirmi yılında yapılan çok kapsamlı bir psikometrik çalışma, HARİZMI ölçeğini adeta bir stres testine soktu. Bakalım bu ulusal standart, bu bilimsel incelemeden alnının akıyla çıkabildi mi? İlerleyebilmemiz için önce şu psikometrik analiz terimini netleştirelim. Aslında çok basit. Bu bir ölçüm aracının bilimsel olarak ne kadar sağlam olduğunu anlamamızı sağlayan bir yöntem. İki temel şeye bakıyor. Birincisi güvenilirlik, yani ölçek her seferinde tutarlı, benzer sonuçlar veriyor mu? İkincisi de geçerlilik, yani ölçek gerçekten de ölçmeyi iddia ettiği şeyi, yani düşme riskini doğru ölçüyor mu?
Ve işte ilk sarsıcı bulgu. Ölçeğin güvenilirlik skoru, yani Cronbach alfa katsayısı sadece sıfır nokta otuz beş. Bunu bir bağlama oturtalım. Bilimsel bir ölçüm aracının kabul edilebilir sayılması için bu değerin en azından sıfır nokta yetmiş olması beklenir. sıfır nokta otuz beş ne demek biliyor musunuz? Elinizdeki cetvelin her ölçümde farklı bir uzunluk göstermesi gibi bir şey. Yani ölçek daha ilk görevinde tutarlı olmada tamamen sınıfta kalıyor. Geçerlilik tarafı da pek parlak değil maalesef. Duyarlılık skoru sıfır nokta kırk üç. Bunun anlamı şu. Ölçek, gerçekten düşecek olan her yüz çocuktan sadece kırk üçünü doğru bir şekilde yüksek riskli olarak tanımlayabiliyor. Geriye kalan elli yedi çocuğu gözden kaçırıyor. Özgürlük ise sıfır nokta altmış iki. Bu da risk altında olmayan her yüz çocuktan altmış ikisini doğru şekilde düşük riskli olarak belirlediğini gösteriyor. Yani her iki değer de neredeyse yazı tura atmak kadar başarılı. Bütün bu metrikleri bir araya getirdiğimizde teknik resim daha da netleşiyor. Güvenilirlik ve geçerliliğe ek olarak bir de R O C eğrisi altında kalan alan değerine bakalım. sıfır nokta altmış bir. Bu değer bir testin riskli ve risksiz grupları birbirinden ne kadar iyi ayırdığını gösterir. sıfır nokta beş tamamen şans demek, yani yazı tura, bir nokta sıfır ise mükemmellik. sıfır nokta altmış bir değeri ölçeğin ayırt etme gücünün bilimsel olarak zayıf kategorisinde olduğunu kesin olarak bize söylüyor. Araştırmacıların vardığı sonuç da zaten son derece net ve yoruma hiç yer bırakmıyor. Çalışma, ölçeğin ne tutarlı olduğunu ne de riskli hastaları ayırt etmede yeterli olduğunu açıkça ortaya koyuyor. E bu da bizi en can alıcı soruya getiriyor, değil mi? Eğer bilimsel kanıtlar bu kadar ezici bir şekilde aleyhte ise, bu ölçek nasıl oldu da ülke çapında zorunlu bir standart haline geldi? İşte bu soru bizi ölçeğin kendisinden daha derin, daha sistemik bir probleme bakmaya zorluyor.
Şimdi konuyu bireysel bir araç olmaktan çıkarıp, sağlıkta kalite standartlarının nasıl oluşturulduğuna dair o sistemik tartışmaya taşıyalım.
Profesör Doktor Gökhan Aygün'ün bu eleştirisi meselenin tam kalbine dokunuyor. Sorun, idari bir kararla bilimsel bir standart oluşturulmaya çalışılması. Bilim şeffaflık ister, hakem denetimi ister, bağımsız doğrulama gerektirir. Bir kurumun kendi aracını geliştirip, kendi kendine test edip, sonra da bunu zorunlu kılması, bilimsel süreçle taban tabana zıt bir durum. Doktor Aygün'ün argümanları şu dört temel noktada toplanıyor. Birincisi, bu araçlar bilimsel tartışmaya kapalı geliştiriliyor. İkincisi, kurumlarla işbirliği yapmak yerine tepeden inme bir şekilde dayatılıyor. Üçüncüsü, bilimsel temeli olmayan bir aracın kullanılması ciddi hukuki sorumluluklar doğurur. Ve belki de en tehlikelisi dördüncüsü, odak gerçek hasta güvenliğinden prosedürü uyguladık mı şeklindeki bürokratik bir kontrol listesi doldurmaya kayıyor.
Ama hikaye burada bitmiyor. Gelen eleştiriler ve ortaya çıkan sorunlar neticesinde ölçeğin yeni bir versiyonu geliştirildi. Ve işte karşınızda HARİZMİ iki. Peki bu yeni versiyon orijinalinin o bariz zayıflıklarını giderebildi mi? Hadi gelin ikisini bir karşılaştıralım. Bu karşılaştırma HARİZMİ ikinin çok daha detaylı bir araç olduğunu hemen gösteriyor. Risk faktörlerinin sayısı arttırılmış, o basit evet hayır tarzı puanlama yerine daha hassas birden ona kadar giden bir puanlama sistemi getirilmiş. Yaş, görme durumu gibi faktörler daha ayrıntılı ele alınmış ve yüksek risk eşiği on beşten ona düşürülmüş. Yani özetle daha karmaşık ve nüanslı bir ölçek tasarlanmış gibi görünüyor. Evet, ölçeğin kendisi değişmiş. Bu açık. Ama bu en temel soruyu akla getiriyor. Peki geliştirme süreci değişti mi? HARİZMİ iki, yayımlanmış, hakem denetiminden geçmiş, bağımsız psikometrik analizlerle güvenilirliği ve geçerliliği kanıtlanmış bir araç mı, yoksa sadece form mu değişti de zihniyet aynı mı kaldı? Şimdi tüm bu bilgileri bir toparlayalım, bir sonuca varalım ve geleceğe dair ne düşünebiliriz ona bakalım. Aslında bu analiz tek bir ölçeğin hikayesi değil. Bu, kanıta dayalı tıbbın temel ilkesinin bir vaka çalışması. Nedir o ilke? Sağlık gibi hayati bir alanda attığımız her adım, kullandığımız her araç sağlam ve bağımsız bilimsel kanıtlarla desteklenmek zorundadır. Çünkü iyi niyet maalesef kanıtın yerini tutamaz.
Ve bu analizi bitirirken hepimizi ilgilendiren o temel soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Sevdiklerimizi, en savunmasız hastalarımızı korumak için kurduğumuz sistemlerin sadece kağıt üzerinde var olmasını değil, gerçekten ama gerçekten işe yaradığını nasıl garanti altına alabiliriz? Bu sadece uzmanların değil, hepimizin sorması gereken bir soru.